Hepiniz hoş geldiniz. 10. sınıf felsefe dersiyle sizlerle birlikteyiz. Kilis Anadolu Lisesi ve ders öğretmeni ben Tahsin Başsarı. Sizlere felsefeyi yavaş yavaş tanıtmaya başlayacağım. Öncelikle 10. sınıfta felsefe dersinde neler öğrenmemiz gerekiyor, hangi ünitelerimiz var ve bu ünitenin içerisinde hangi konular bulunuyor, nelerden bahsedeceğimiz hakkında birazcık tanımaya çalışalım. Neler öğreneceğiz? Felsefeyi tanıma ilk ünitemiz olacak. Burada felsefenin ne olduğu, insanların neden felsefeye ihtiyaç duyduğu, felsefenin nasıl ortaya çıktığına dair bilgilerimiz olacak. Bu ünite çerçevesinde felsefeyi daha çok anlamaya çalışacağız. Çünkü 10. sınıfta felsefe henüz yeni başlıyor olduğu için, yeni başladığı için bundan önceki hayatınızda felsefe dersi görmediniz. Bu yüzden de felsefenin en temelde anlamıyla, ne olduğuyla yola çıkmaya başlayacağız. İkinci ünitemiz felsefe ile düşünme. Daha çok mantık konusuna gireceğiz burada da. Doğru düşünebiliyor muyuz? Doğru düşünebilmek için neler gerekiyor? Felsefe bize bunu öğretecek. Mantık kuralları çerçevesinde felsefe ile düşünme ünitesinde bunları ele alacağız. Daha sonra en büyük ünitelerimizden biri olan felsefenin temel konuları ve problemleri. Burada da asıl felsefeye giriş yapmış olacağız. Varlık felsefesiyle, bilgi felsefesiyle, ahlak felsefesiyle, etik, estetik ya da bilim felsefesiyle daha birçok vesaire dedim zaten. Birçok felsefenin alanları var. Bunları da bu ünite çerçevesinde görmüş olacağız ve son olarak da felsefe ile akıl yürütme, yani felsefi akıl yürütme ve yazma. Burada da felsefi metinler analiz edilecek ve felsefi metin yazabilme yetisine sizleri kavuşturmaya çalışacağız. Evet, şimdi 10. sınıf ünitelerimiz bunlardan ibaret. 10. sınıftaki müfredatımız bunlar. Kitabımız bunları içermekte. Şimdi felsefeyi tanıma ünitesiyle başlıyoruz. Elbette ki birinci ünitemizle başlıyoruz. Burada felsefenin daha çok anlamı üzerine duracağız. Felsefenin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi ben genel bir tanımlama yaptım ve bu genel tanımlama birçok yerde geçerli. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor. Felsefenin tek bir tanımı yok arkadaşlar. Tek bir tanımla felsefeyi yapamıyoruz. Çünkü felsefe dediğimiz şey aslında insanın ürettiği ya da dış dünyada olan her şey üzerine yapılıyor. Yani o kadar kapsamı geniş bir alan ki bu yüzden de tek bir tanımlamaya sığdıramıyoruz. Zaten bizim tanımlama yapma amacımız bir şeyi sınırlandırmaktır. Bu yüzden de felsefeye tek bir tanım koyduğumuzda biraz muğlaklaşıyor iş. Bu yüzden de felsefenin birden fazla tanımı var.
En genel tanımlarından bir tanesi felsefe eleştirel düşünme ve sorgulama sonucu ortaya çıkmış olan bir disiplindir. Yani felsefe dediğimizde eleştirel düşünebilme ve sorgulama, soru sorma niteliklerimiz ya da soru sorma özelliklerimiz ön plana çıkacak bizim. Felsefe sistematik bir şekilde antik Yunan kültüründe ortaya çıktı. Yani şu anki Yunanistan'ı ve Ege'yi kapsayan bir antik Yunan vardı. Bu antik Yunan'da eleştirel düşünebilme ve sorgulama sonucunda felsefe ortaya çıktı. Bunun daha da detaylarını elbette ki ilerleyen konularda sizlere vereceğiz ve anlatacağız. En temel olarak felsefe hakkında şunu da bilmemiz gerekiyor. Felsefe kesinlikle bir bilim değildir. Öncelikle bunu öğrenmemiz lazım. Felsefe bir bilim değildir. Bilimlerden birazcık farklıdır. Her bilim üzerine ya da insan etkinliği üzerine düşünme şeklidir. Çünkü insan herhangi bir şey ortaya koyduğunda bunun muhakkak felsefesini yapmaya başlıyor. Yani bilim mi yaptık? Hemen bilimin felsefesi ortaya çıkıyor. İnsanlığın inandığı belli din mi var? Dinler mi var? Hemen din felsefesi ortaya çıkıyor. Ya da bir sanat mı yaptık? Sanat eseri mi ortaya koyduk? Hemen sanatın felsefesi ortaya çıkıyor. Yani felsefe dediğim şey aslında yapıp etmiş olduğumuz şeylerin, etkinliklerin üzerine düşünme ya da varlığın üzerine tekrardan düşünebilme etkinliğidir de diyebiliriz. En genel tanımlarından bir tanesi. Peki bu bilinç ve öz bilinç kavramları bizim için niçin gerekli? Çünkü bilinç ne demek, öz bilinç ne demek, felsefe nasıl ortaya çıkacak? Bu yüzden önemli bizim için. Bilinç insanın kendisini ve çevresi hakkındaki farkındalığıymış. İnsanın kendisi ve çevresi hakkındaki farkındalığı. Benim çevrem ve kendim hakkındaki farkındalığıma biz bilinç diyoruz. Bir de öz bilinç var. İnsanın kendi üzerine düşünme ve öz farkındalığı. Yani benim kendim üzerime düşünme süreçlerim de var. Bu nasıl olmuştur? Mesela insan bazen der ki, bu tabii ki başlangıçta anlamsızca gelebilir. Felsefe bilmeyen kişilere zaten anlamsızca gelebilir. Ben kimim sorusunu sorabilir bazen insan. Ya da ne olmalıyım? Benim evrendeki amacım ne? Evren nasıl oluşmuştur gibi sorular aslında felsefenin ortaya çıkmasını sağlamış olan sorulardır. Yani bu tür sorular, biz buna metafiziksel sorular diyoruz. Metafiziksel sorular, bu tür sorular insanın en temelde çocukluğundan beri merak ettiği şeylerden biridir.
Yani biz daha çocukken bile bu soruları sormaya başlarız. Ve aslında bu soruların muğlaklaşması ya da bu soruların bastırılması zihnimizde felsefi düşüncemizi köreltir. Yani ailelerimize bazen sorarız küçük bir bebekken, küçük bir çocukken. Deriz ki ya ben nasıl oluştum? Bu nasıl var? Ya anneciğim şu ne? Babacığım bu ne? Gibi sorular sorarız. Aslında bu soru sorma şeklimiz felsefenin ortaya çıkmasında önemli bir etken. Yani adeta insan çocukluğuna dönüyor gibi ben kimim sorusu, evrenle yüzleşmesi. Bu tür sorular bizim felsefenin ortaya çıkmasını sağlayan etkenler. Böylelikle felsefi düşünme başlar. İleride zaten daha iyi anlamaya başlayacağız. Şu an ilk dersimiz olduğu için birazcık zor gelebilir. Bu gayet normaldir. Çünkü felsefe bilmeyen zihinler başlangıçta felsefe öğrenmeye başladıklarında bir afallarlar. Bu gayet normal. Yani afallama süreci vardır. Durumu kabul edememe süreci. Zaten öğrenme dediğimiz şey de böyle gerçekleşir. Öncelikle insanın bildiklerinin aksi bir şey ortaya çıkar. İnsan afallar, ondan sonra yeni durumu kabullenir ve öğrenme gerçekleşir. Felsefe de bunun gibi başlangıçta zihinlere zor gelir ama sonra insanın ufkunu açmaya başlar. Bu yüzden de en sade şekliyle size felsefeyi anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi diyoruz ki düşünme nedir? Bir diğer ele almamız gereken başlığımızda düşünme nedir? Şimdi bizim Seneca diye bir filozofumuz var. Diyor ki düşünmek yaşamaktır. İnsan düşündüğü sürece yaşadığının bilincindedir. Evet, ben düşünmüyor olsaydım yaşadığımın bile bilincinde olmayabilirdim. Mesela bazı hayvanlar yeterince karmaşık ya da bizim gibi düşünemezler. Belki de yaşadığının bile bilincinde değildir. Ölmekle yaşamak üzerine kafa yormuyorlar mesela. Ama biz ne yapıyoruz? Hem ölmek üzerine hem yaşamak üzerine insan olarak kafa yoruyoruz. Bir diğer düşünürümüz Sokrates de bu durumu şöyle anlatır. Sokrates diyor ki bize sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Neden? Çünkü sorgulamadığım sürece hayatı ya da kendi hayatımı belki de başkalarının istediği hayatı yaşıyorum ya da ne bileyim her türlü felsefi sistemlerin içerisinde ya da her türlü siyasi, ideolojik, dini vesaire kendi istediğim hayatı yaşayamıyorum belki de. Dolayısıyla insanın kendi yaşamını doğrulara ulaşabilmesi adına sorgulaması gerekir. İşte bu da düşünmenin temellerinden bir tanesidir.
Bununla birlikte Aristoteles diyor ki insan doğası gereği bilmek ister. Çünkü bizler bilme eğilimiyle meydana gelmişizdir. Bu yüzden de bütün insanlar doğası gereği her şeyi bilmek isterler. Bilgiler ne kadar çok olursa o kadar zaten ne yapıyoruz? Kendimizi daha güçlü hissediyoruz. Bu yüzden de insanın doğası bilme üzerine kurulmuştur. Bir diğer filozofumuz da bize diyor ki düşünmek bilincin kendi üstüne dönerek kendi işlemleri hakkında bilgi edinmesidir. Yani düşünmek aslında kendi kendimize yönelerek işlemler ya da bilgiler elde etme işiymiş. Evet, düşünmeyi de tanımladıktan sonra şimdi geçiyoruz felsefe nedir sorusuyla başlıyoruz. Felsefe nedir? Sorusu felsefe tarihinde tek bir cevabı olmayan sorudur. Dolayısıyla felsefe nedir diye sorduğumuzda aslında birçok cevabı ortaya çıkacak bizim için. Etimolojik açıdan, yani kelimenin kökeni açısından Grekçe'de, eski Yunanca'da philo ve Sofia sözcüklerinden türemiştir. Yani filosofia, filo sevgi demek, Sofia da bilgi anlamına geliyor. Dolayısıyla bunlar birleşince ne oluyor? Bilgelik sevgisi anlamına geliyor. Yani bilgi peşinde koşan, bilgiyi arayan, hep bilgi üzerine kendini inşa eden anlamlarına geliyor. Dolayısıyla felsefeci demek, filozof demek, bilginin peşinde koşan kişi demek. Ve felsefe bütün bilimlerin ele aldığı gerçekleri topluca içine alan bir etkinliktir. Felsefe bütün bilimlerin ele aldığı gerçekleri topluca içine alan bir etkinliktir. Dolayısıyla felsefenin içerisinde fizik de vardır, kimya da vardır, matematik de vardır. Her alanın mutlak suretle felsefesi vardır. Dış dünyada varlık mı var? Bizim soyut varlıklarımız mı var? Somut varlıklarımız mı var? Hemen felsefesi yapılır. İnsan bilgi mi üretti? Hemen felsefesi yapılır. Ya da ne bileyim insan sanat mı yaptı? Hemen felsefesi üretilir. Dolayısıyla felsefe yapmak açık ve doğru düşünmektir. Fakat bazı kültürlerde felsefe anlaşılmadığı için mesela boş boş konuşma yerine felsefe yapma derler. Çünkü felsefe onlara biraz karmaşık gelir. Aksine felsefe yapmak doğru düşünmektir ve doğru bir şekilde kendimizi anlatmaktır. Değerli arkadaşlarım, ilk dersimiz bu kadar. Bir diğer derste görüşebilmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.